Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Battığı zaman yıldıza andolsun ki, arkadaşınız ne sapmış ne de yanılmıştır. O arzusuna göre konuşmaz. Çünkü onun size bildirdiği vahyolunan bir vahiyden başka bir şey değildir. Onu ona çok üstün güçlere ve muhteşem bir görünüme sahip olan Cibril öğretmiştir. O en yüksek ufuktayken doğruldu, sonra ona yaklaştı ve yanına iyice sokuldu. Öyle ki Muhammed bir yayın iki ucu aralığı kadar, hatta daha da yakın oldu. Allah o anda kuluna vahyedeceğini vahyetti. Kalp gördüğünü yalanlamadı. Öyleyse şimdi siz gördüğü konusunda onunla tartışacak mısınız? Andolsun ki onu bir kez daha Sidretül Münteha'nın yanında görmüştü. Meva cenneti de onun yanındadır. O zaman sidreyi bürüyen bürümüştü. Ancak göz kaymamıştı ve şaşmamıştı. Andolsun ki o Rabbinin en büyük ayetlerinden bir kısmını görmüştü. Siz gördünüz mü Lat, Uzza ve diğer üçüncüleri olan Menat'ı? Demek ki erkek olan size, dişi olan Allah'a, öyle mi? Öyleyse bu haksız bir taksim. Bunlar sizin ve atalarınızın taktığı adlardan başka bir şey değildir. Çünkü Allah onlar hakkında hiçbir delil indirmemiştir. Onlar kendilerine Rableri tarafından yol gösterici geldiği halde zanna ve nefislerinin tutkusuna uymaktan başka bir şey yapmamaktadırlar. Yoksa insan ahirette dünyada Allah'ın olmasına rağmen her arzu ettiği şeye sahip olacağını mı sanıyor? Göklerde nice melekler vardır ki onların şefaatleri ancak Allah'ın dilediği ve hoşnut olduğu kimseler için izin verdikten sonra bir yarar sağlayabilir. Ahirete inanmayanlar meleklere dişi adlar takarlar. Onlar bu konuda hiçbir bilgiye sahip olmadıkları için zanna uymaktan başka bir iş yapmamaktadırlar. Zansa hiçbir şekilde gerçeğin yerini tutmaz. O halde sen bizi anmaktan yüz çeviren ve dünya hayatından başka hiçbir şey istemeyen kimselerden yüz çevir. İşte onların bilgi konusunda erişebildikleri son nokta budur. Hiç kuşkusuz senin Rabbin yolundan sapanı da doğru yolda olanı da en iyi bilendir. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ındır. Bu yüzden O, kötülük yapanları yaptıklarıyla cezalandıracak ve iyi işler yapanları da en büyük güzellikle ödüllendirecektir.